Bu benim ilk şiir etkinliğine katılımım. İlk şiir kitabım zaten.
Bir nazlı nazarla çeldin gönlümü, çiğ olup düşmedin canıma canan. İstersen sunardım aciz ömrümü, lütfedip yüzüme bakmadın canan. Gül handanından bir gül beklerim, dönmüyor dilim, yandı her yerim. Yüreğine sordum, nerededir Kerim, lütfedip cevabı vermedin canan. Bu beden bu ten, acizden de aciz, içimde bir volkan, yanar bir gaiz. Eremem vuslata, değil mi caiz, lütfedip bir cevaz vermedin canan. Yokluğun eziyet öyle bir gam ki, her lahza zamana düşman inan ki. Arafta kaybolmuş ölüyüm sanki, lütfedip bir ömür vermedin canan. Yangınım dağ olmuş, tüter de tüter, bu hasret, bu özlem ne kadar sürer? Bir gelsen muğlem cenneti müjdeler, lütfedip cenneti vermedin canan. Ya bir deva ver ya da bir kabristan, olmuyor sensiz Aden Gülistan. Karalar bağladım, usandım yastan, lütfedip matemi silmedin canan. Muradım almadım, hakkımdır mezar, ecel gelse gayrı kime ne yazar? Şu gönül her gün bir kurgan kazar, lütfedip toprağa koymadın canan. Teşekkür ederim.
Beklediğim gibi heyecanlı ama çok heyecanlı geçti. Heyecanlı ama çok güzel geçti. Aynı zamanda çok da verimli olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Gelenlere iyi bir pozitif bir enerji verdiğimizi düşünüyorum. Güzeldi benim için. Çok güzel bir deneyimdi. Bir alışkanlık haline geldik galiba. <laughs> Güzel bir etkinlik çünkü ya, her yerde şiir okuma imkanı bulamıyoruz. Yani bu kadar kalabalık, bu kadar çok insanı karşımızda bulma imkanımız her zaman olmuyor. Yani Kutlu Yayınevi böyle bir imkan sunmuşken de bundan faydalanmamak herhalde saçma olur. <laughs> İyi olmaz diyelim. Teşekkür ederim değerli katkılarınızdan dolayı. Kutlu Yayınevi ailesine, bütün ekibe, özellikle size Gökbey Uluç Bey, çok teşekkür ederim. Şükranlarımı sunuyorum. Bizi burada böyle bir etkinlikte bir araya getirdiğiniz için.